Selamünaleyküm. Güzel bir günden herkese selamlar olsun. Bu da bizim civciv olarak kuluçka yumurtadan aldığımız ispençimiz. Şöyle göstereyim. beş ayak. bir, iki, üç, dört, beş ayak civciv. Kızım diyor ki illa onu seveceğim. Civcivlerimize bulgur attık. Bugün sürpriz gurk tavuğumuzu da göstereceğim. Şöyle. Sağ olsun bir komşumuz mevlüt yapmıştı. Arta kalan yemekleri, bulgurları getirdim. Civcivlere ikram ettik. Yarısı oradan yarısı, yarısı buradan yiyor. Çok şükür civcivlerde tecrübemiz olmamasına rağmen çok güzel büyütüyoruz. Ee, firemiz olmuyor. Bir tane yere düşmüştü. Onu kaybettik. Bir tane de herhalde şuradan alta girdi. Biraz zedelendi. Oradan kaybettik. Başka da kayıp vermiyoruz. Şu da yaraladılar onu. İyileştiler. İyileşti. iki üç gün ayırdık. Civcivlerimiz harika. Şu şekilde paçalımız var. Şu siyahlar hepsi Ataks. Yumurtadan aldığımız. Lakin şu sarılar ve kahverengiler neyden çıktı anlamadım. Sadece dışarıdan on bir yumurta getirdim. dört tane çıkar, çıkmıştı ama diğerleri neyden çıktı? Demek ki horozu çekti. Şu şunun cinsini bilsek keşke. Cinslerini bilmiyoruz pek. Size gurk tavuğu göstermek istiyorum.
Evet, gurk olan tavuğumuza yerlerini hazırlıyoruz. İlk defa bir gurk tavuk ee, şahit oldum yani. Daha önce bir bilgim yok. Şuraya iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane yumurta koydum. Altına saman koydum. İnşallah oturur. Az önce oturuyordu. Sepetteydi şurada. Oradan oraya naklettim. İnşallah yerini benimser. Şöyle bakacağız. Üstünü kapatacağım. Arada bir onun üstünü açacağım. Hadi bakalım. İlk gurk tavuğumuz, ilk tanışıklığımız. Bismillah diyoruz. Yumurta toplarken biliyorsunuz beraber şahit olduk. Zannediyorduk ki yumurta yapıyordu. Meğer gurgu oturmuş. Hadi bismillah. Hop. Gurk tavuğumuz, Tindet. Gurk tavuğumuz. Burayı ona yaptım. Video çekmiştim burayı yaparken, onu da Koyarım buraya. Bakalım ilk defa gurk tavukla muamele göreceğiz. Nasıl yapacağımızı beraber gözlemleyeceğiz. Oturuyor şu an. Güzel yer yaptım ona. Şöyle ufak üstüne de rahatsız olmasın diye şu şekilde yaptım. Şu da Sussex. İki tane tavuk koymuştuk yanına. Yumurta durumuna bakalım. Bugün yumurta toplayacağız da yumurta kısıtlı sanki. Burada iki tane var. Kızım bırak biraz o da eşelensin.
Yere mi?
Evet, ver. Yere koyalım. Kendi elimizle büyüttüğümüz ispençi. Burada bulgur vardı sanırım. Şu burada bulgurdan nasiplensin o da. Bu da Sussex'lerimiz. Hop. Bakalım burada yumurta var mı? Evet, daha yapmamışlar. Yumurtayı mı kırmışlar burada? Evet. Yumurtayı sanırım kırmışlar.
Horoz cüce kuşunu takip ediyor.
Lohman ve tindentlerde de yumurta yok. Bakalım nasıl olacak. Yumurta toplayacağız mı, toplamayacağız mı bilmiyoruz. Çünkü yumurta yok. Sadece iki üç yerde. Efendim kızım?
Horoz cüce kuşunu takip ediyor.
Evet, bir bakalım zarar verecek mi? Vermez herhalde ya.
Bence.
Horoz tavuğa zarar vermez. Birazdan devam ederiz. Bakalım yumurta durumuna bakıp inşallah eğer yumurta varsa kontrol edip toplarız beraber. Evet, Lohman ve tindetlerin yanına gelelim. Yumurta durumu bütün kümeslerde durdu. Özellikle Lohman ve tindetlerde. Çok mu sıcak? Ondan dolayı mı durdu? Bilemiyoruz. Büyük ihtimal şey topluyorlar. Yumurta topluyorlar. E sadece bir tane var. Yani şu, şu kadar tavuktan sadece bir tane var. Ama aşırı derecede sıcaklar mevcut. Bir de saat erken. Daha bir saat sonra büyük ihtimal yumurta yapabilirler. Şöyle kümeslerimizi gezdirelim o zaman. Tüm kümesleri yeni izleyen arkadaşlar vardır. Ne yaptığımızı bir görsünler. Şurada elli günlük yarkalar, şey, iki ay artı on, yetmiş günlük yarkalarımız mevcut. O da akran bozukluğuna uğrayan Sussex'imiz. üç ligori, ikisi horoz. Şu anda gözlerimin birisi tavuk. Bir tane de ispenç civcivimiz. Burada da biliyorsunuz ataksları sahiplendirdik.
Arta kalan beğenmedikleri ya da sıkıntılı olanları burada bıraktık. Lakin bir tane yumurta yaptılar. Ataks şöyle. Bir tane çok sıcak ya. Gölgelik lazım. Yanıyor. Şuraya bir gölgelik yapmamız lazım. Neyse bunu buraya bırakalım. Şu şekil. Sıcaklar birazdan gidecek zaten. Güneş dönüyor. Burada bir, iki, üç, dört tane ataksımız var. Az önce bir tane ataksımızda normalde beş taneydi. Müdahale ettim. Gözünde iltihap vardı. İltihabını bir çubuk yardımıyla aldım. Ve göz ilacı koydum. Hafif gözü kapandı. Evet, iltihap hala duruyor. Gene sökeceğim. Yoncaların içine attım onu. Biraz halsiz. Diğer hasta tavuğumuz hala ölmedi. Besliyoruz ama nefes darlığı çekiyor. Şöyle Sussex ve Tindet Lohman karışık kümesimiz var. Bu evcilleştirilmiş ataksımız. Bunlar yumurta durumu. Bunlar yapıyor. Bir tane Tindet burada var. Bir tane de burada var. İki tane burada var. Bir tane de ataks yumurtası var burada. Gurk olan tavuğumuzu buradan aldık. Şöyle. Uyumuyorlar mı? Gözlerimi sıkıntı. Bu da bizim cüce ispençlerimiz. Bu da yumurtadan kesildi. Önünde yem var. Bıldırcınlarımız. Bunlar Texas. Onlar da Jumbo. altı Texas, yedi Jumbo. Yumurta var. Bugün toplarız. Şurada. O kadar sıcak ki gölgeye kaçıyorlar. Ben de onlara gözüküyor mu burada? Şöyle. Ama çekemiyorum. Gelin bakalım. Kümes durumumuz bu şekilde. Civcivleri. Yeri güzel. Orası gölgelik. Güneş buradan geliyor. İkindi güneşi orada vurduğu için çok etki etmiyor tavukları. Bunlar da yarı yarıya güneşten etkileniyor. Yoncamız yavaş yavaş çıkmak üzere. Bir hafta sonra artık sal. Bir de acaba bunları salmıyorum, o yüzden mi yumurtlamıyorlar acaba? Bunlar Sussex, altın tavuğumuz, gözde bebeğimiz. Bundan da civciv alacağız inşallah. Allah nasip ederse orada iki tane evimiz var. Civcivlerimizin keyfi yerinde.
Şekil. Çocuklar da çamurla <laughs> oyun oynuyor. Oynayın bakalım. Evet, böyle kısa bir video çekmek istedim. Yumurta toplayamıyoruz çünkü yumurtamız yok maalesef. Ee, dünkü yumurta on bir tane vardı. Gurkun altına koydum. Bakalım nasip ne gösterecek. Büyük ihtimal bunları salmadığımız için yumurtlamıyorlardır. Ama olsun, bir hafta daha salmayacağız. Gelin şöyle.
Gel gel beraber yapalım. Eşit kullanalım.
Şurada bulgur vardı.
Oğlum benim.
Mevlüt'ten kalan. Şöyle de. Gelin bakayım. Civcivleri ayırdım ama hadi siz de yiyin. Hadi. Diğerleri civcive kalsın. Bir de gurk tavuğumuza kalsın.
Taşlar var ya. Aynı boya gibi değil mi bu ya?
Hop. Bunu buraya bırakalım. Çamur yapmışlar hep. Kendini çamur banyosu. Çok uysal lohmanlar. Çok çok uysal. Niye yumurtlamıyorsunuz la? Kızlar. Çocuklar merhaba. Çocuklar da çamurla oynuyor. Kirlenmek güzeldir diyerekten. Gurk tavuğumuza gitmesinler. Şurada nöbet tutayım ben. Çünkü oraya salça oluyorlar hep. Rahatsız edip kaldırmasınlar. Bunlar biraz dolansın. Keyiflensin, bulgurlarını yesinler. Yumurta vermediler bize. Olsun. Biz yine bakacağız bunlara. Kümesimizi azalttık. Azaltmamız iyi oldu. Artık ilgilenebiliyoruz. Hepsiyle ayrı ayrı kontrol edebiliyoruz. İnşallah yeni civcivlerimiz de on güne kadar çıkacak. Bugünlük bu kadar. Böyle bir video paylaştık sizlerle. Görmüş olduğunuz durumu. Daha yumurtalı günlerde görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın.
Yorum da mı yapsınlar? Teşekkür ederim.
Artık başlayalım.
Değil mi? Hadi size kolay gelsin çocuklar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.